Merhaba arkadaşlar. Bugün e, top havuzuna geldik küçük kuzenimle. Evet, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, like, like ve abone yapmayı unutmayın. Evet, kar kuzenim patır patır çıkıyor. Uy. Evet. Geldik. Nerede bu çocuk? Allah bilir şimdi nereye gitti. Kaydırağa gidecek. Allah. Aa, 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 aa. Aa, ayağım acıtıyor bu. Ha. Bu çocuk nereye gitti? Lan orada mıydın? Eşşoğlu eşek. Eşek. Ah ne? Lan.
Gel. Kayacağız.
Tamam yürü.
Gel. Kayacağız.
Gidiyor Allah. Aşırı.
Gel. Oradan git.
Yürü. Allah. Düştüm. Ay yoruldum şimdi. Eşek. Sıpaya.
Burada ayağım acıyabilir.
Yürü.
Gösterme çocukları.
Yürü. Oha. Çocuk ben kaldım. Allahu Ekber.
Aşağıdan alalım mı bir tane?
Sen.
Alalım. Yok bir tane. Gel alalım.
Tamam yürü.
Önce kayganlar kayalım.
Tamam yürü.
Annelere selam ver.
Allah. Yürü.
Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Yürü yürü.
Allah.
Bas yere. Ay. Oy. Bu çocuk uçuyor. Yemin ederim öldüm ben. Ha. Gel. Burada ya. Oh.
Arkadaşlar. Aa bizim bizim için
Geleyim mi lan?
bek
Geleyim ha, geleyim devam ki.
arkadaşlar. Oy. Şimdi küçük kuyanmış kala yarış yapacak.
İbrahim ne oldu?
Kırmızı.
O zaman Tükürdüm, beni daha hızlı yap.
Mavi mi istiyorsun ya sarı mı istiyorsun?
Beni daha hızlı yap.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç. Ama sen daha büyüksün, sayılmaz.
<laughs> Havada uçtum la.
O yüzden
Enar. Lan koşma.
ben buna bineceğim, bekle.
Ben de. Sonra bende. Gel. <laughs> Hadi. Sonra sıra bende.
Gitmiyor ki bu.
Hadi sıra bende.
Seni bu taşımaz ki.
Taşı. Allahu Ekber. Dur.
Kafamı çarpacağım, bekle.
Sen beni bir çeksene.
Beyza gidiyor arkadaşlar. Allah! Depreme geleceksin.
<laughs> Bir daha binsene, seni uçurayım.
Allah gel.
Evet.
Bodrum'dan
Bodrum'da. <laughs> Bodrum'da. Enar. Enar sen kamerayı alsana. Kamerayı alsana sen de.
Tamam.
Ah. Ne için?
Bekle arkadaşlar.
Heh.
Heh.
Geldik. Evet. Devam ki. Yallah. Allah'ım.
Şaka yap. Evet aslında daha da para gidelim.
Ya Enar. Al kamerayı.
Niye be?
Çünkü ben buradan gel.
Arkadaşlar bizi göremiyorsunuz. Evet. Ben de kendimi göremiyorum. <laughs>
Oh be. Ah. Oh be. Çıktı.
Daha sonra geliyor.
Bu mu lan zor? Aferin. Yürü. Sıpa.
Burada burada bir şey yok.
Gel şuradan. Aha gel. Şuradan şuradan. Şuradan gel.
Yok burada.
Buradan buradan oğlum, orada aşağı iniyor. Gel.
Nereye?
Camdan gidiyoruz.
Ha, ik kafam.
Allah Allah. Ay, ay, ay biraz zordu. Ha şimdi hey, şuraya gitmeye çalışacağım, o yüzden buradan geçmemiz gerekiyor. Gel. Hadi gidelim. Tamam hadi. Bir tane daha alacağım, dur.
Hayır, we kunnen met twee.
Aa, okey. Ay ikimiz bir.
Het is max twee. İkimiz binebiliyoruz.
Okey. Hadi yürü. İkimiz binecekmişiz. Oh kafamı vurdum oğlum.
Ayağımı vurdum. Allah Allah.
<laughs> Yürü la.
Aha bu nedir lan?
<laughs>
Lan oğlum tutsana.
Yürü.
Allah seni ama o o.
<laughs> Yürü.
Yavaş yürü.
Yürü.
Allah'ım yine.
<laughs> Hadi. Bitiriyorum.
Allah. Allah.
İlk benim binmem gerek.
Evet biz.
Tut kamerayı.
Ben senin kucağına ama burada kamera düşmez inşallah.
Yok düşmez.
Bu arada kamera dediğimiz arkadaşlar şu kadar bir şey.
Hadi bin.
Nereme?
Gel. Otur direkt.
Ayağına İnşallah.
Ha, şimdi.
Ben şuralardan tutuyorum.
Gidelim. Yürü.
Kafana dikkat et. Ayağına dikkat et.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Allah! Allah'ım yardım et!
Hoppa.
Aha.
Yine tek binelim. Oh.
Terlik.
Al şunu.
Ya ben bunu ya.
Yürü.
Şey yok.
Oh. <laughs> Yürü. Yürü.
Ben bunu yapamıyorum, yırtacağım.
Yırtılmaz. Al sen bunu.
Yok kan olsudur. Ya da ben bunu
Sen onu götür. Ben bunu.
kamerayı içine koy ya.
Tamam koydum.
Heh.
Yürü. Selam.
Beni dönüyor musun işte?
Oh dur gel.
<laughs> Ama kamerayı çek.
Ama tableti. Ha tamam. Ters çevir. Yallah şimdi.
Bas. Lay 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 lay. Böyle daha kolaymış.
Ben tek elle yapamam.
Ben daha iki elle yapamıyorum.
<laughs> Allah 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 Allah.
Yapamıyorum.
Hemen.
Allah nereye gidiyorum? İstanbul'a gitmeliyim.
Ah.
<laughs> Daha nerede bakın? Daha nerede? Tamam. Gel. Yürü yürü. Hadi anca gelirsin. Küçücük. Küçücük böyle. <laughs> Şuna bak, şuna bak. Bak bak. Oğlum şimdi yardım edin, benimkini kaparlar. Yapabilirsin. Enhar. Enhar. Hadi yaparsın. Yap.
Sabah oldu.
Hadi hadi. Bir basamak kaldı hadi. Hadi lan. Gel yardım ediyorum gel. Yürü.
Blijf jij hier, dan gaat papa eentje pakken. Ja?
Ay.
Bundan sonra bitirelim.
Tamam. Bir.
Dur ama ben onu nasıl şey götüreceğim?
Ana. Tut oraya. Çek.
Dur.
Çek şimdi böyle.
Ben burayı patladım, bekle.
<laughs>
Ben çıkıp geri gireceğim.
Çık geri gir. Ben oturdum vallahi keyif böyle gideceğim.
Biraz o tarafa gitsene, kocaman yerim var.
Dur lan bak gideceğim ha.
Abi.
Heh. Hazır. Bir, iki.
Bekle. Burayı tutayım. Bir, iki, üç.
Allah. Allah. Gel gel.
Tamam bitti.
Allah dur. Enver gel be. Gel. Sana şimdi Agra Spiderman olmamız gerektiğim bir yer göstereyim. Gel. Enver. Neyse biz gidelim. Biz gidelim arkadaşlar.
Şuraya tırmanacağız. Şöyle. Bakın. Şurayı böyle tırmanacağız. Şurada bir yer var. Oraya gideceğiz. Hadi bismillah. Sabretle biraz zor olacak. Enhar gelse iyi olurdu da. Enhar. Enhar yok. Aynen. Allah. Dur, dur Enhar hele bir gelsin. Evet. Nerede bu Enhar? Enhar nerede o? Nereye gitti bu küçük çocuk?
Ne?
Ya. Ya. Ya, is goed?
Ja, zo goed.
Oké.
Zo goed.
Yürü şeye gideceğiz, yardım edeceğim ha.
Die Spider-Man ding.
Ya kom. Yardım edeceğim kamerayı tutmakta. Önce ben çıkacağım. Sen bana yardım edeceksin.
Ben çıkacağım.
Tamam, o zaman kamerayı sen direkt al. Öyle git. Ama şunları bir bekleyeceğiz.
Ben çıkayım.
Tamam. Ama kamerayı kim tutacak? Ben kamerayla <laughs> çıkamam.
Tamam ben çıkarım.
Tamam, hadi yallah şimdi.
Ben onları bekleyeyim, dur.
Tamam. Bunu çek. Yapma. Yapma. Ne gidiyorsun lan bu?
Git. <laughs>
Aa gittiler, yallah. Al şunu. Yallah.
İnşallah düşürmem.
İnşallah.
Ey sen yukarı çık şuradan ya. Ik kan niet met camera.
Ya sanki ben çok yapabiliyorum. Allah.
Evet sen çok yapıyorsun.
Oğlum ben de buraya doğru dürüst tırmanamam lan. Al şunu bir tut, yardım edeceğiz. Tut şunu, yardım edeceğiz birbirlerimize.
Ver. Al. Allah'ım inşallah düşürmem memnun.